Şimdi bu meseleleri konuşmaya başlayalım. Kıymetli bir konuğum var. Amasya Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Yusuf Bahadır Keskin bizlerle birlikte olacak. Sayın Keskin merhabalar, hoş geldiniz yayına.
Merhaba Sinem Hanım, iyi sabahlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın açıklamalarını aktardık. Hamaney'inkini paylaştık. Öncelikle bir Donald Trump'ın açıklamalarıyla başlayalım istiyorum. İranlı yetkililer Beyaz Saray'a gelmek istiyor dedi. İran tarafı bunu reddetti. Ama bir taraftan da İsrail durursa bu olabilir dedi. Bu ihtimal olabilir dedi. İki taraf birbirini yalanlıyor. Hamaney'in açıklamaları da sert. İran zorla dayatılan barışı da savaşı da kabul etmeyecek diyor. Ve cezalandırılacak İsrail tarafı ifadelerini de kullanıyor. Bir yandan da Donald Trump'ın hakikaten böyle insanı sersemleten açıklamaları var diyebiliriz Sayın Keskin. Çünkü bir söylediği öteki gün değişebiliyor baktığımız zaman ve şu da dikkat çekici bir açıklamaydı. İran hakkında fikirlerim var ama kararlarımı son dakikada veriyorum. Şimdi bu da tuhaf bir açıklama. Hem bu Beyaz Saray'da görüşme olur mu meselesine dair yorumlarınızı merak ediyorum. Hem de Donald Trump'ın yapmış olduğu o açıklama, kararlarımı son dakika veririm açıklaması. Müttefikleri böyle tedirgin eden bir açıklama mı yoksa politika mı? Yoksa bu stratejik bir ifade mi?
Aslında Amerikan başkanları tarihinde veya genel olarak devlet başkanları tarihinde açıklamaları bu kadar birbirinden tutarsız olan ve aynı şekilde bundan herhangi bir rahatsızlık duymayan başka kaç kişi vardır? Bunun üzerinde durmak lazım.
Benim aklıma gelmiyor
Normalde biz dış politika analizi yaparken bu liderlerin açıklamaları, söylemleri bizim için çok aslında kıymeti olan, akademik karşılığı olan verilerdir. Ama Donald Trump özelinde bu geçerli değil. Çünkü her ne söylese dakikalar sonra bunu yalanlayabilir, aksini söyleyebilir. Böyle bir isimden bahsediyoruz. Bu da tabii işleri biraz daha karmaşık hale getiriyor. Mesela Trump şimdi bugüne kadar İran'ı cezalandırmaktan bahsediyor. İşte İsrail'in saldırması için Netanyahu'nun önünü açtığını söylüyor. Yarın uyandığımızda veya birkaç saat sonra bir açıklama yapsa ya da şöyle bir olay olsa, işte İran şiddetli bir hava saldırısı gerçekleştirse Tel Aviv'e, yıkıcı etki yaratsa, Trump da çıkıp işte ben Netanyahu'yu uyarmıştım, beni dinlemedi, İran tehlikeli bir düşman diye onu der.
der.
Ve kimse buna şaşırır mı? Kimse de Trump'ı az biraz takip eden hiç kimse şaşırmaz. <laughs> Yani alışılageldiğin dışında belki de dosta korku, düşmana güven veren bir tarzı var açıklamalar noktasında. Tabii o yüzden çok dikkate sürekli takipteyiz ama açıklamaları üzerinden Amerikan dış politikasını okumak çok mümkün değil. Tabii bunun şöyle bir avantajı var Sinem Hanım.
Amerika'daki dış politikanın karar alıcılarına bir alan açıyor. Yani pazarlık noktasında veya işte diğer devletlere baskı noktasında çok daha geniş bir hareket alanı sağlıyor. Tutarlı bir çizgiye belki de Amerikan dış politikasını hapsetmiyor tırnak içerisinde. Bu tabii ama uzun dönemde Amerika'nın güvenilirliğini, istikrarını mutlaka dış politikada sarsıcı bir adım.
Mutlaka.
Şöyle bir durum var. Ve mesela konuşurken çok net yani doğruluk gibi bir kaygısı da yok Trump'ın. Bu da bir başka gerçek. Çıkıp hiç olmamış bir şeyi olmuş gibi söyleyebilir. Pakistan-Hindistan savaşında da çıktı, işte devreye girdim ve aralarını buldum, onları savaştan vazgeçirdim diyor.
Evet.
İki taraftan da açıklama geliyor. Öyle bir şey olmadı Trump, yani görüşmedik bile Trump'la falan diye açıklama geliyor ve bundan yüzü de kızarmıyor. Bu tabii çok değişik bir tarz. Ama tabii diyorum ya, Amerika'nın dış politik etkinliğini de kısıtlayan bir alan, bir anlamda belki esneklik kazandırıyor ama ciddiyetini kaybediyor. En önemlisi bu.
Evet.
Şimdi İran kanadından da bununla ilgili açıklamalar geldi görüşmeyle ilgili. Şu bir gerçek aslında, görüşme ve müzakere masasında oturma şu aşamada İran için gerekiyor. İran dış politikası da buna odaklı saldırılar ilk başladığı günden itibaren, çünkü aslında bir şok yarattı İsrail tarafında bu saldırılar ve İran tarafında, özür diliyorum. Ve diplomatik kanallar üzerinden ilerlenmesine yönelik bir takım arayışlar var. Bu noktada mesela Cenevre'de bir görüşme gerçekleştirilmesi için Avrupa ülkeleriyle de bir temas var. Saldırıların 3.
Evet.
günüydü yanılmıyorsam, Körfez ülkelerine de devreye girmeleri ve işte Amerika ile bir müzakere ortamı sağlamaları için Tahran yönetiminin de talepte bulunduğuna dair birkaç farklı kaynaktan haberler gelmişti.
Hı hı.
Ama tabii burada belki küçük nüans farklılıkları var. Yani haberin anlatırken de söylendi. Devrimden bu yana neredeyse hiçbir Amerikan başkanı ya da başkan yardımcısı Tahran'da yetkililerle görüşmedi. Tahranlı yetkililerle doğrudan. Genelde dolaylı müzakereler şeklinde yürüyor. Tabii bu dolaylı müzakereleri yürütecek çok sayıda aktör var. Türkiye'de bunlardan bir tanesi. Körfez'de de güçlü aktörler var.
Evet.
Umman var, Katar var. Bu belki yani bu süreçte onlar da devreye girebilir. Ama tabii doğrudan bir görüşme şu aşamada çok mümkün değil. Bu saldırı olmasaydı da doğrudan bir görüşme yine tartışmaya çıktı. Çünkü İran'daki rejim söylemini tamamen Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük şeytan, İsrail'in küçük şeytan olduğu üzerine inşa ediyor. Ve mesela Tahran'a gittiğinizde şunu görürsünüz. Şehrin en önemli görülmesi gereken kültürel noktaları, yani müzeleri, bir tanesi Amerikan Büyükelçiliği'dir. 79 devrimi döneminde basılan ve aslında İran'a yönelik o ajanlık faaliyetlerinin yürütüldüğünün anlatıldığı Amerikan Büyükelçiliğidir. Bir de işte devrim öncesi Şah rejiminin istihbarat teşkilatı SAVAK'ın hapishane işkence, muhaliflere işte protestoculara, devrimcilere işkence ettiğini gösteren hapishane müzesi vardır. Bunlar sembolik önem vardır ve zaten temelde işte karşıt bir söylem geliştiriliyor. Şimdi bu hava saldırısından sonra Amerika'ya gitmek ya da Amerika ile doğrudan görüşmek, hele ki Trump bu kadar üstten konuşurken yani artık onlara müsaade etmiyorum, tamamen nükleer çalışmalarını bitirecekler falan.
Çok.
İran'daki rejim adına net bir yenilgi olarak da okunabilir. Dolayısıyla bu tarzda bir görüşme ortamı belki çok şu aşamada söz konusu değil. Hele ki Beyaz Saray'a gidip görüşmeleri çok mümkün, çok yakın gözükmüyor.
Evet. Peki şu sizin dikkat çektiğiniz meseleyi de konuşalım isterim. Cenevre meselesi. İşte Almanya, Fransa ve İngiltere Dışişleri Bakanları ile görüşecek İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi ve aslında Alman diplomatik kaynağın belirttiği bir husus da var. O da Amerika Birleşik Devletleri ile koordine edildiğini söyledi bu görüşmenin. Şimdi bunun önemine bir yandan, bir yandan da bu Cenevre'de oluşturulacak masadan bir sonuç çıkma ihtimali ne? Özellikle Amerika Birleşik Devletleri hiçbir şekilde şart kabul etmiyorken.
Şöyle bir gerçek var. Bu aktörler, saydığımız 3 aktör, Almanya, İngiltere, Fransa 2015'teki müzakerelerinde taraflarıydı. Yani buna Amerika Birleşik Devletleri'ni, Çin'i, Rusya'yı da ekleyebilirsiniz o dönem. Bu gün birazcık daha Avrupalı ülkelerinde ateşin kesilmesi, savaşın sonlanması noktasında devreye girdiğini biliyoruz. Ama tabii şöyle de bir ikircikli tutum var. Bundan önceki dönemlerde, yani 7 Ekim 2023 Aksa Tufanı operasyonu sonrası dönemde Sinem Hanım, yine gerilimler yaşanmıştı İran'la İsrail arasında. İsrail yine İran'ı hedef almıştı. Diplomatik misyonu ki uluslararası hukukun en temel kurallarından bir tanesidir. Diplomatlara saldırmazsınız.
Evet.
Şam'daki İran konsolosluğunu bombalamıştı İsrail. Sonrasında başlayan füze atışlarında İsrail'in savunmasına İngiltere doğrudan destek vermişti. Şimdi bu noktada İngiltere'nin belki bu saldırı sonrasında savunma desteği vermiyor. En azından bu aşamaya kadar. Ama tabii ne kadar güvenilir bir arabulucu olur ya da masada ne kadar tarafsız bir muhatap olur, bu tartışmalı. Ama taraflı da olsa İran'ın bu müzakere sürecine ihtiyacı var. Ya da Almanya'ya bakalım. Almanya'da işte en üst seviyeden Cumhurbaşkanı'ndan İsrail bizim yapmak istemediğimiz pis işlerimizi yapıyor dedi İran saldırısından sonra. Yani böyle bir grupla görüşecek.
Evet.
Fransa biraz daha tabii orta noktaya yakın durmaya çalışıyor bu dönemde iç baskılar dolayısıyla ama sonuçta bu aktörlerin üçü de tam manası tarafsız demek çok mümkün değil. Yani İsrail'in saldırganlığını durdurmak noktasında, Gazze'deki soykırımı durdurma sürecinde etkinlik gösterebildiler mi?
Hayır.
Gösteremediler. Hatta uzun süre Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde İngiltere ve Fransa ateşkes çağrılarını da veto etti. Dolayısıyla tabii bu aktörlerle kurulacak temas, birincisi bu aktörler bu noktada ne kadar samimi davranacak, ne kadar yapıcı davranacak. İkincisi velev ki uzlaşıldı.
Hı hı.
Yani mesela Tahran'a şu dendi. Nükleer zenginleştirme faaliyetlerini sen işte %60'ın üzerine çıkardın son dönemde. Evet. %90'da silah aşılaması. Gerçi rakamlara göre %80'in üzerinde İran ama dediler ki İran'a %30'a çek ve %30'da tut. Tamam, İran da bunu kabul etti. İsrail duracak mı? Amerika bunu kabul edecek mi? Böyle bir gerçeklik var.
Evet.
Yani İsrail durmadığında İsrail'i durdurmak adına ne yapacak ya da bu devletler? Sahada etkinliğiniz olmadığında ya da sahada İsrail'i durduracak kapasiteniz olmadığında bu görüşmelerde ister istemez biraz daha tartışmalı hale gelebiliyor. Tabii bu temaslar İran için ciddi bir çıkış yolu ve cepheyi mümkün olduğu kadar dar tutmaya çalışıyorlar. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ni bile Sinem Hanım karşılarına doğrudan almadılar.
Evet.
Özen gösteriyorlar bu noktada.
Evet.
Çünkü yani Amerika'yı dışarıda tutmak İsrail'deki Netanyahu yönetimini de zor durumda bırakmalarını sağlayacak ilerleyen dönemlerde. Yani İran direnebilirse burada mesela İran'ın mı nefesi daha uzun yeter?
Mutlaka.
Yoksa yanında Amerika Birleşik Devletleri'nin tam sahadaki desteğini almamış bir Netanyahu'nun mu nefesi daha çok yeter? Bu sorunun da üzerinde durmak lazım. Tabii tekrar sorunuza gelecek olursak Cenevre'den net bir sonuç çıkar mı? Çıkan sonuç etkili olur mu? Bunlar temelinde soru işaretleri.
Peki.
Belki görüşmeden sonra daha net bir cevap verebiliriz.
Peki. Şimdi bir son dakika gelişmesi var. Onu aktarmak istiyorum öncelikle. İsrail ordusundan bir duyuru yapıldı. Yeni bir saldırı dalgası başlatıldığı ifade edildi. Görüntüleri de ekranlarınıza yansıtıyoruz şu anda canlı olarak. Bir yandan da sığınaklara inilmesi hususunda önemli bir çağrı var. Artık konuğuma dönmek istiyorum. Yusuf Bahadır Keskin'le birlikteydik. Doktor Yusuf Bahadır Keskin'le birlikteydik. Sayın Keskin, Tel Aviv güne bu şekilde uyandı. Bir yandan masayı konuşuyorduk. İşte nükleer anlaşma çıkar mı çıkmaz mı? Eğer çıkarsa Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e saldırıları durdurması noktasında çağrı yapar mı? Şimdi siz İsrail'in durdurulması, durdurulabilmesi nasıl olacak hususunda aslında değerlendirmede bulundunuz ama şunu sormak istiyorum. Eğer Amerika Birleşik Devletleri durması hususunda bir çağrı yaparsa İsrail bunu dinler mi yoksa devam eder mi? Nihai amacına ulaşması hususunda İsrail şöyle demişti. Fordo nükleer tesisini imha etmeden bu iş bitmeyecek.
Ne dersiniz? Bu yönde adımlar atmayı sürdürür mü?
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri'ni dinlemeyip eğer masadan anlaşma konusunda bir olumlu sonuç çıkarsa Amerika Birleşik Devletleri'ni dinlemez mi? Yoksa hayır, Amerika Birleşik Devletleri'nin çağrısı dinlenmeli ve makul olunmalı hususunda bir adım atılır mı İsrail tarafından?
Şimdi Sinem Hanım, bir yakın tarihten alarak devam edeyim.
Buyurun.
Bu 2015'teki anlaşma sonrasında yani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesi artı Almanya'nın taraf olduğu bir anlaşma vardı. Bu anlaşma imzalandıktan 3 sene sonra bozuldu. Bozulma sebebi de Amerika'da Trump'ın başkan seçildikten sonra bu anlaşmadan çekilmesiydi. Şimdi aslında mesele tamamen nükleer silah üretemeyecek bir nükleer teknolojinin kabul edilmesi olsaydı bu anlaşma zaten o zaman yürütülebilirdi. Anlaşmadan Amerika çekilip bu anlaşma bozulduktan sonra İran uranyum zenginleştirme faaliyetlerine devam etti. Anlatırken siz de aslında güzel ifade ettiniz. Burada İran'ın nükleer faaliyetlerinin sakıncalı, uluslararası hukuka aykırı bir noktaya evrildiği tartışılabilir. Çünkü saldırıdan birkaç saat önce Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı İran'ın kurallara uymadığı yönünde oy birliğiyle bir karar almıştı. Ama şöyle bir gerçeklik var. Buna bir müdahale gerçekleştirilecekse dünyada bunu yapmaya hakkı olmayan iki tane ülke var. Bir tanesi Kuzey Kore, bir diğeri de İsrail.
Evet.
İsrail bu saldırıyı gerçekleştirdi. Neden hakkı yok diyorum? Nükleer silahların yayılmasının önlenmesi anlaşması NPT, taraf olmayan bir aktör var, İsrail. Nükleer silahı edinen bir aktör İsrail. Uluslararası hukuku büyük ölçüde hiçe sayan bir aktör yine İsrail. Ve bu saldırıyı önleyici meşru savunma kılıfına uydurmak istese de aslında bu saldırının hiçbir uluslararası meşruiyeti yok. Çünkü İran'ın nükleer silah elde ettiğine dair ya da nükleer silah elde etmeye çok yakın olduğuna dair de veriler yok. Evet, İran'ın nükleer silah edinmesi Türkiye açısından da olumlu bir gelişme değil.
Evet.
Ama tabii bu sürecin bu şekilde ilerlemesi, İsrail'in bu saldırganlığının artık İran'a sıçraması bütün bölge açısından, hatta küresel sistem açısından ciddi riskler barındırıyor. Şöyle bir gerçeklik var. Bundan önce dur çağrıları yapıldı. Biden da yaptı, Trump da yaptı. Hatta Trump bunu çok iddialı şekilde yaptı. İşte ben olsaydım bu savaşlar çıkmazdı.
Evet.
Ukrayna işgal edilmezdi. Çok iddialı çıkışlar yapmıştı ama baktığımızda savaşlar durmayı bir kenara bırakın, genişleyerek, büyüyerek devam ediyor aynı şekilde.
Arttı.
Şöyle şunu da eklemek lazım tabii. Bu bir dur çağrısı eğer nükleer anlaşma olursa gelir. Ama bu dur çağrısına uymak İsrail hangi noktada durmayı kabul eder? Bunu da kapalı kapılar ardında muhtemelen müzakere ediyorlar. Gazze'de durduramadılar. Yani soykırımdan alıkoyamadılar. Ama burada da şöyle bir gerçeklik var. Karşındaki bir araya gelmiş, işte eldeki imkanlarla roket yapıp onu atabilen Birkaç tane genç Hamas militanı değil, karşında hava savunma sistemleri olan iyi kötü, elinde balistik füzeleri olan, hipersonik füzeleri olan bir devlet var.
Evet.
100 milyona yakın nüfusu olan bir devlet var. Ve burada şu var, Fordo tesisleriyle ilgili de hani bir iki bir şey söylemek lazım.
Buyurun.
Bu tesisler yerin ciddi şekilde altında muhafaza edilebilen bir noktada. Bu tesisleri şu ana kadar İsrail zarar veremedi. Kaldı ki zaten nükleer tesislere saldırı düzenlemek de uluslararası hukuka göre suç. Ama tabii uluslararası hukuk ve İsrail'i aynı cümlede kullandığımızda zaten abes duruyor. Bu 1981'de Irak'ta Tammuz nükleer tesisi vardı. Buraya bir saldırı düzenlemişti İsrail. Bu saldırıdan sonra İran zaten Fordo'yu yerin altında güvenli bir noktada inşa etme fikri o zaman uyandı. Ve aslına baktığımızda İsrail mevcut imkanlarla burayı imha edemiyor. Buraya zarar veremiyor. Yerin üstünde Natanz'daki tesislere zarar verdi ama Fordo'daki tesislere herhangi bir şey yapamıyor.
ABD'ye ihtiyacı var.
Şöyle bir plan vardı aslında. Yani bu saldırı planı Amerika'ya sunulurken Amerikalılar şunu demiş. Sizin elinizde bu tesisi vuracak ekipman yok. Yani bu tesis sadece B-2 bombardıman uçaklarının taşıdıkları sığınak avcısı dedikleri bunker buster füzeleriyle vurulabilir. Bunları da Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e vermiyor. Neden vermiyor? Washington'ın onayı olmadan bu tarz bir operasyona girişmemesi için vermiyordu aslında.
Hı hı.
Ve şimdi İsrail bunu istiyor ama Washington'ın onayı olmadan muhtemelen böyle bir saldırıyı başlattıkları için, yani Washington'ı buna zorladıkları için bir nevi belki de İsrail'in kulağını çekiyor Washington. Bu da bir ihtimal, bu ihtimaller arasında.
Olabilir.
Tabii süreç şöyle ilerleyebilir Sinem Hanım. Amerika Birleşik Devletleri İran'ı kendi şartları doğrultusunda masaya çağırır. Yoksa İsrail'i kötü polis gibi sahaya sürdü İran'ın üzerine. Ve İran eğer müzakerede en azından Trump'ın istediği noktaya bir nebze yaklaşmayı yine reddeder, kendi bildiği doğrultusunda bu işi uzatırsa belki bu B-2 bombardımanı bu tesislerin imhası noktasında belki Amerika Birleşik Devletleri devreye girebilir ama burada şöyle bir durum var. Enteresandır. İki taraf arasında Tahran'la Washington hattında değişik bir iletişim kültürü var. Bunu nereden biliyoruz? İşte Kasım Süleymani öldürüldükten sonra Tahran intikam yeminleri, kızıl bayraklar ne yaptı? Irak'ta, Bağdat yakınlarındaki Amerikan üslerine saldırı düzenledi. İntikam aldık diye rejim propaganda yaptı sürekli. Bir iki gün geçmeden Trump yine açıklama yapmıştı, hatırlarsınız. Askerlerimiz güvendeydi, haberimiz vardı. Tahran'dakiler bize haber verdi.
Evet.
Sığınaktalardı, hiçbirinin burnu bile kanamadı diye. Bu tarz bir belki saldırı, bakın bu nükleer tesisleri vuracağız, orayı boşaltın, önleminizi alın diyerek bir saldırı gerçekleştirebilir. Böylece Netanyahu da bunu kendi toplumuna satar. Trump da gittim ve İran'ı cezalandırdım, işte savaşı bitirdim diye kendi toplumuna satar. İran'daki rejim de Bir şekilde bunu işte büyük şeytanla küçük şeytanla mücadele ettik, onları cezalandırdık, çok da geri gitmedik diye pazarlayabilir. Üç tarafında bundan belki en azından kendini teselli edecek kazançlarla ayrılması durumu söz konusu olabilir. Tabii işin uzamasından çok daha iyi bir senaryo. Çünkü bu sürecin uzaması demek, bu sürecin Körfez'e sıçraması, Hürmüz Boğazı'na sıçraması demek, bütün dünyada ciddi sorunlar yaratabilecek, tedarik zincirini, petrol arzını kesintiye uğratabilecek bir noktaya gelmesi demek.
Tabii.
Bizim şu an düşünmek istemediğimiz bir senaryo. Umuyoruz tabii onunla karşılaşmadan artık süreç daha fazla da sivil ölmeden barışçıl bir şekilde son bulur ve diplomasi kanalına geçilir tekrar.
Kesinlikle. Umuyoruz, umuyoruz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Hürmüz Boğazı'na sıçrarsa gerçekten dünyayı neler bekler? Orayı düşünmek bile istemeyiz. Çünkü İran tarafından da bir açıklama vardı. O noktalara mayın döşeneceğine ilişkin. Yani İran bunu yapar mı? Yapabilecek kapasite, yani mutlaka yapabilecek kapasitededir. Yapar, yapabilir ama yapar mı, ister mi? Yoksa bu bir tehdit miydi? Çünkü bunu yaparsa Amerika Birleşik Devletleri o zaman meşru olarak savaşa katılma ifadesini de kullanır mı?
Böyle bir gerçeklik var Sinem Hanım. Hürmüz Boğazı'nın kapatılması senaryosu İran'ın savunma doktrinleri arasında var aslında. Ama şöyle de bir gerçeklik var. İsrail'in bu saldırısında İran'ın cepheyi genişletmeme stratejisi var ki çok doğru. Yani Hürmüz Boğazı'nı kapattığınız an uluslararası topluma ve Amerika Birleşik Devletleri'ne meşru bir saldırı ortamı hazırlarsınız. Zaten İran böyle bir senaryoya kalkışırsa bunu Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı yapar. <laughs> İsrail'e karşı Hürmüz Boğazı'nı kapatmak doğru bir tercih olmayacak. Şimdi Hürmüz Boğazı neden önemli? Dünyanın petrol, doğalgaz, sıvılaştırılmış doğalgaz, LNG arzının en az üçte biri bu bölgeden dünyaya gidiyor. Yani özellikle doğudaki aktörlerde, yani Çin, Hindistan, Kore gibi birçok aktör ve batıda Avrupalı aktörler buradan gelecek enerjiye ciddi ihtiyaç duyuyorlar ki Türkiye'yi de buna ekleyebiliriz. Rusya-Ukrayna savaşından sonra özellikle Avrupalı aktörlerin yaşadığı sıkıntıyı da göz önünde bulundurursak bir de buradan yaşanacak kesinti ciddi zorluk çıkarabilir Avrupa'ya. Aynı şekilde doğudaki Çin başta olmak üzere İran'ın enerjisinin büyük kısmını satın alan bir aktör için de bu sorun olabilir. Ama şu var, Amerika Birleşik Devletleri uzun süreli devam edecek savaşın bir parçası olur ve İran'a saldırı başlatırsa İran sıkıştığı noktada Hürmüz Boğazı'nı kapatabilir. Teknik kapasite olarak baktığınızda burayı kapatmak İsrail'e füze atmaktan çok daha kolay. Çünkü Hürmüz Boğazı'nın en dar olduğu nokta Kaldı ki orada İran'ın Hürmüz ve Keşm adaları da var.
Evet.
Buradan hemen karşı taraf aslında haritaya bakıldığında birçok kişi oranın Birleşik Arap Emirlikleri toprağı olduğunu düşünebilir ama orada bir eksklav, inklav durumu var. Umman aslında en dar yerinde, sınırın karşı yakasında Umman toprağı. Bu çok fark etmiyor tabii. Umman arabulucu kimliğiyle öne çıksa da İran ben burayı kapatıyorum dediğinde yaklaşık 30 kilometrelik bir alan. Yani bu Basra Körfezi'nin en dar yeri. Bu 30 kilometrelik alanı topçu atışıyla bile durdurabilir İran. Hani mayınlayabilir ve hani 1500 kilometreye balistik, hipersonik füze atan İran'ın elinde burayı kapatmaya ya da Basra Körfezi'nde uzun sürecek bir savaşı koordine etmek için çok daha fazla sayıda füze olduğu tahmin ediliyor. Yani sadece Hürmüz Boğazı'na sıkışıp kalmayalım. Basra Körfezi'nin daha kuzeyinde İran'ın 1000 kilometreden fazla bu bölgede sınırı var. Savaşın buraya sıçraması demek dünya ticaretinin çok ciddi yara alması anlamına geliyor ki biz bunu 84'te tanker savaşı sırasında biz görmemiştik de yani biz okumuştuk en azından, öyle söyleyeyim. Ekonomik olarak çok ciddi maliyetler yaratabilir. Ama tabii İran adına dediğim gibi Körfez ülkelerini karşısına almak da doğru bir tercih olmayacak.
Evet.
Çünkü burada karşıda 6 tane Körfez İşbirliği Konseyi ülkesi var. Bunların birçoğu İran'a karşı Suudi Arabistan'da dahil olmak üzere artık çok agresif politikalar benimsemiyorlar. İran'la diyalog kanalları var. Hele Umman, Katar bu gibi aktörlerin İran'la birçok meselede doğrudan temas olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunların kaybedilmesiyle İran adına çok büyük bir eksiklik olur. Bu noktada İran şu ana kadar pragmatik davranıyor, rasyonel davranıyor ve cepheyi genişletmeme noktasında akılcı adımlar atıyor.
Evet. Son bir soru daha sorayım, sonra noktalayalım. Çünkü Senato'nun 5 üst düzey demokratı çarşamba günü bir açıklama yapmışlardı. Oldukça önemli bir açıklamaydı o aslında. Donald Trump'ın İran'a karşı ülkeyi savaşa sokmayı düşünüyorsa işte kongreye danışması ve yetki alması gerektiğini ve önerilen herhangi bir görev için hedefleri, riskleri, maliyeti, zaman çizelgesini ana hatlarıyla belirten net ve ayrıntılı bir plan talep ettiğini söyledi. Ayrıca yasaya göre de başkan ülkeyi savaşa götürmeyi düşünüyorsa kongreye danışmalı ve yetki almalıdır denildi. Kongreye ve Amerikan halkına bölgedeki ABD katılımı için bir strateji borçludur dedi. Pek çok da soru yöneltildi yine cevaplanması için. İstihbarat topluluğunun İran'ın nükleer programı, liderlerinin niyeti ve yetenekleri hakkındaki mevcut değerlendirmesi nedir? ABD'nin İran'a karşı askeri müdahalesinin amacı ne olabilir? Başkan Trump İran'ın koşulsuz teslim olmasını istedi. Yani bu ne anlama geliyor gibi gibi de sorular yöneltildi. Şimdi bu yapılan açıklamaya ilişkin siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle bu yasaya göre başkan ülkeyi savaşa götürmeyi düşünüyorsa kongreye danışmalı ve yetki almalıdır.
Bu açıklamaya bakınca yetki almadan öyle karar veremez mi sorusu da gündeme geliyor. Tabii ki yasaya aykırı ama şimdi söz konusu Donald Trump olunca da Sayın Keskin, her şey olabilir diye de düşünüyor insan. O zaman bu seçeneğin gerçekleşmesi durumunda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu siyasi süreç ne olacak?
Şimdi Sinem Hanım, kongreden bu çağrılar geldiğinde, bu eleştiriler geldiğinde Trump dün akşam saatlerinde bir açıklama yaptı. Açıklamaların bir kısmı şeyle ilgiliydi. İşte Beyaz Saray'ın bahçesine iki tane harika direk diktim. Efsane direkler bunlar falan, böyle saçma sapan bir açıklama da geldi. Yani aslına baktığımız zaman Trump'ın kendi içerisinde Amerika'nın o birkaç yüzyılda inşa ettiği sistemi biraz daha başka bir yöne çevirip otoriterleşme arayışı olduğu da görülüyor. Yani bu tarz hamleler bundan sonraki süreçte de muhtemelen Trump'ın başkanlık dönemi bitinceye kadar benzer senaryolara şahit olabiliriz. Kongrenin, senatonun daha pasifize edildiği ve kararın çok daha dar bir zümre tarafından alındığı süreçler. Şimdi şöyle bir gerçeklik var. Trump'a net bir plan sunmasını istiyorlar ama muhtemelen Trump'ın kafasında da öyle bir plan yok henüz. Çünkü benim kişisel okumalarım bana şunu gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri, Trump yönetimi kendisini bu olayın biraz da içerisinde buldu. Yani tamamen tasvip etmedikleri, onay vermedikleri bir savaşın içerisine girecekler. Eğer savaşa doğrudan katılırlarsa. Tabii şöyle bir gerçeklik var. İsrail'in savaşması demek aynı zamanda Amerika'nın da savaşması demek. Neden? İsrail'in fırlattığı füzeler, uçurduğu uçaklar, F-35'ler, F-16'lar, İran füzelerini karşıladığı işte Davut Sapanı, Demir Kubbe, THAAD savunma sistemleri, Arrow'lar hepsi ortak üretim. Amerika-İsrail ortak üretimi. Mossad'ın yaptığı birçok operasyonlar neredeyse tamamında CIA ile işbirliği var. Siber saldırı yapan işte şirketler yine aynı. Dolayısıyla Amerika zaten bu savaşın bir tarafı da kendisi bu savaşa doğrudan taraf olmayarak İsrail'e karşı aslında bir görece küçük de olsa bir duruş sergilemeye çalışıyor. Ama kafasında tamamen net bir planda yok. Biraz da Trump'ı biliyorsunuz reaktif yaklaşan bir kişi. Yani olaylara göre tepkiler vererek ilerleyen ve bunu aslında çok daha yani bir stratejiymiş gibi dünyaya anlatan, pazarlamaya çalışan bir tarzı var. Ve aslında bundan önceki dönemde Biden çaresiz şekilde İsrail'in, Netanyahu'nun prangalarına maruz kalmıştı ve ondan kurtulamamıştı. Dış politikada bu çok ciddi maliyetler yarattı hem Amerika'ya hem Biden yönetimine.
Evet.
Trump bundan bir süre müzakerelere ağırlık vererek, müzakerelerin üzerinde durarak açıklamalarında kaçmaya çalışmış ve bir nebze başarılı olmuş. En azından ilk 100 günde başarılı olmuştu. Bundan sonraki süreçte daha zor bir dönem bekliyor aslında Trump'ı. Bugüne kadar ne aslında savunmada ne de saldırılarda tam manasıyla İsrail'e destek vermemelerinin temel sebeplerinden bir tanesi de bu. Net bir planının olmamasının sebebi de bu.
Evet.
Kongreye bununla ilgili onay almamasının veya hani Net bir strateji sunmamasının temel sebeplerinden bir tanesi de bu ve bakıldığında sürecin nereye gideceği de aslında Amerika'nın kontrolünde mi değil mi, bu da bir başka tartışma konusu. Dediğim gibi eğer İsrail'le bu konuda bir uzlaşı sağlayabilirlerse, çünkü nükleer süreç siz de biliyorsunuz İsrail adına bir mazeretti.
Evet.
Yani halihazırda zaten masadalardı.
Tabii ki.
Verilen sürenin dolmasını bekleyip saatler içerisinde böyle bir saldırı yapmak. Cuma günü saldırı başladı. Pazar günü Umman'da görüşme vardı mesela. Nükleer müzakereler vardı. İsrail bunu da sabote etme amacıyla, Netanyahu bu amaçla aslında bunu yürüttü. İçeride kendi İsrail siyaseti içindeki denklemleri de hesaba katarak Netanyahu bu saldırganlığı artık sahaya döktü.
Evet.
Ve tabii günün sonunda Amerika'yı da Trump yönetimini de kendi tercih etmediği bir savaşın içerisine şu an sürüklüyor. Buna karşı nasıl bir önlem alabilir, nasıl bir strateji geliştirebilir Trump yönetimi? Bunu da belki yakından takip ederek biraz daha saatler ilerledikçe Amerika belki savaşın doğrudan tarafı olup ya da olmadıkça ya da işte Cenevre'den olumlu bir haber gelip gelmemesiyle alakalı gelişmeler bağlamında takip etmek gerekiyor.
Evet. Peki. Çok çok teşekkür ediyorum. Amasya Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Yusuf Bahadır Keskin bizlerle birlikteydi. Sayın Keskin, çok güzel hatırlatmalarda bulundunuz ve bilgilerinizi bizimle paylaştınız. Kıymetli değerlendirmeler yaptınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Bize vakit ayırdığınız için sağ olunuz.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum size de.
Çok teşekkürler.